Kovalo'yu kasıyordu. Gümüşe çıkıyormuş. Emre abinin zamanında o lise yoktu o zaman. Ortaokulu bitir işe giriyordum. <laughs> Twitch içerik savaşları parodi. Farklı bir evren ve zamanda Bay diyor evde bay. İnternetteki yayıncılar çok ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmışlardı. Bu evrendeki herkes, bütün kurum ve kuruluşlar hayal ürünüydü. Bu sorun üzerine konuşmak için toplandılar. Bu toplantı her zamanki gibi bitmeyecek olsa da diğerleri gibi başladı. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Artık size göre günün hangi zıkkımın peki saat ise onu ben bilemem. Siz bileceksiniz. Ona göre çete günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Dilerim iğrenç, rezalet, felaket bok gibi bir gün geçirmemişsinizdir. Eğer ki geçirdiyseniz tüm işten dileklerini diliyorum ki bu yayın biraz olsun bunu telafi etmenizi sağlar. Bugün yine yeniden tekrardan tekrardan melatonin, serotonin, endorfin Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse hepsinin olacağı bir yayın olacak. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim. Biz geldik. <laughs> Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söylesene. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söylesene. Tamam yeter arkadaşlar çok büyük bir sorunumuz var. Abi biri Kemal Oç demiş. Valla! <laughs> Vay şerefsizler. Alfred mod. Buyurun efendim. Halledin onu hemen. Abi. Öldürttün mü adamı? Yok lan anlattım. Ondan bahsetmiyorum. İzlemelerimiz sürekli düşüyor. Ne yapabiliriz bu konuda? Küfür falan? Yarım şey be. Artık <laughs> insanlara sunacak içerik bulamamaya başladık. Yapılabilecek her şeyi yaptık. Tuğkan'ın yeri? Tuğkan artık yok. Ben var. Tuğhan nerede ya? Allah çatıda botunda. <gülüyor> Efendim? <gülüyor> Onun botu yok. Oğlum aramızda Tuğkan'a benzeyen kimse yok ki. Bak böyle burayı çıkarttık ama yok yani. Zaten seni de o yüzden moderatör yaptık ki oğlum. hiç kimseye benzemiyorsun. Neyse ben devam ediyorum. Şu adamınızı geri çeke, çekin de kim banladıya gitmeyelim ya. Baştan alacağım. Ferit, Kemal, şu moderatörünüze söyleyin de geri çekilsin. Şimdi burada kim banla diye gitmeyelim. Ben sadece yardım için buradayım. Enes mi şey. o da Enes? Hu! Uh, fikirleri kullanırsanız kullanırsınız. Kullanmazsanız yip der giderim. Size sonsuz ve sınırsız bir içerik fikriyle geldim. Reaksiyon videosu çekin. Abi, reaksiyon ne ya? Mal mısın? Anam mı? <laughs> Zincirleme reaksiyon ama. Senin üstünde arka yoktu. Üşüdüm. <laughs> İstiyorsanız fikir bu, bu. Senin kafan çalışıyor. Zincirleme reaksiyon. Ya <laughs> o Asla sonu gelmeyecek bir içerik <laughs> ve bizi bu sonsuza kadar götürür. Beni iyi dinleyin. Şimdi ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Bu. En sonunda karar verildi. Herkes birbirine tepki verecekti. Yeri geldiğinde gülünecek. <laughs> Yeri geldiğinde dram, kan, vahşet gövdeyi götürecekti. Ve izleyici de bunu bir teyze misali günde dedikodu dinler gibi takip edecekti in your head in your head Zombi, zombie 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 eh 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 what's in your head in your head Zombi, zombie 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 eh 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 oh du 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 oh chat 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 neye gülüyorsunuz lan? <gülüyor> Chat. Ne? Chat. Gülmeyin lan. Chat. Ya oğlum ben bu şarkıyı çok seviyorum ya. Vallahi bak böyle şeyler yapın ha. Böyle şeyler yapın. Bak bu şarkıyı söyleyen adamın kafası çalışıyor. <laughs> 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 Another head <pet> hangs lowly <laughs> Child is slowly <gülüyor> taken. <gülüyor> Yok kardeş bak öyle olmaz. <laughs> The Cranberries'den <'le> zombi şarkısına <laughs> sen bir kere 9-8'lik bir dans yapamazsın. Yapsan bile şuradaki bileğin 45 derece gelmesi gerekiyor burada ben biliyorum ya chat bilmeden konuşmayın kardeşim bak ben babam doktor olduğu için biliyorum aynı zamanda bu şarkıya göbek atamazsın genel olarak göbek atabilmen için zaten abi vücudunun ağırlığının en az 120 kilo göbeğin kendi başına ağırlığının en az 70 kilo olması lazım ki o göbek atılırken onun bir salınımı olması lazım yani abi bilme oy şöyle değil kardeşim o şöyle değil bak bu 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 9 8'lik oynamayı bilmiyorsanız oynamayın yani. Ben biliyorum çünkü ben ilkokulda halk dansları ekibindeydim. Yüz yıllarca Roman havası oynadım ben. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları da artık ben öğretmeyeyim size ya. Kamerayı yakınlaştıralım mı illa? Anlaşılmak için yakınlaştıralım Abi. mı böyle ha? Ama ben dans etmedim ki. Şarkı söyledim. Çok da güzel söyledim. Değil mi chat? Chat, oğlum gülmeseniz alan? lan. Lan. Sen, <laughs> lan. Sen... Chat, chat. Kızık. <laughs> <laughs> chat. <gülüyor> ya chat. Ferit sen bu ikinci ekmen nereye koydun? Bu, yukarı bakıyorsun, <laughs> aşağı bakıyorsun, nereye bakıyorsun? Senin üst komşun ve alt komşun mu izleyicin? Nerede bu izleyicilerin? Nereye koydun chat'i? Chat'le konuşurken bir yukarı bakıyorsun, bir aşağı bakıyorsun. Ya bu chat nereye sıçacak? Bu chat nereye yazacak? Senin bu izleyicin yoksa alt komşunla üst <laughs> ben komşun ben mu? <gülüyor> <yukarı> <gülüyor> <bakarak konuşur> mu? <gülüyor> <gülüyor> Abi niye öyle diyorsunuz ki? Yapılabilir. Yapılır yani. Konuş aşağıda bakar, yukarıda bakar. Yani yapılabilir. Aşağıda bakarlar, yukarıda bakarlar. Yapılabilir yani. Böyle şeyler ben de yapıyorum orada. <laughs> Bak abiciğim o iş öyle değil. Paralel evrende komik olmayan Kemal ya. Ya öyle olsaymış değil mi? Bilmiyorsunuz. Ya bilmiyorsunuz Onu konuşmayın abi oldum, ben burada oldum, yıllarca gerçekten. çete bakan bir insanım. Ya şimdi aşağı koyarsan benim babam <laughs> doktor olduğu için biliyorum. Ergonomik olarak, ekonomik olarak ve egzantrik olarak senin boynun ağrır. Yukarı koyarsan bu sefer de çenen ağrır. Senin bu çeti tam olarak kendi ekranının yanında bir yere koyman şart kardeşim. Ya bir bilmiyor bilmiyorsunuz koş ya. Ya öyle olmaz diyorum bak size. Titan'ı emerim mi? bak ne kadar tatlı tatlıydı hiç hiç şey yapmaz hiç dur bak konuş bir buyurun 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 Uğrul Gönültaş. Ya sen Allah belanı versin. Ve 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 ve. Ve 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 ve. Büyük dostkaya ola artış Büyük işsizlik olmuş bu. Harbiden diyorum bu uğraşın zonucu ne yani anladım. Ne oldu yani şimdi yani? Bari bir like atılsın bir şey yapılsın her bir yorum morum atılsın <laughs> Dur ben de beğeneyim doğru diyorsun